Soldaki optik form listesinden kullanacağımız optik formu seçiyoruz. Sınavın adını yazıyoruz. Ankete sınava başla butonuna tıklıyoruz. Her grup için ayrı ayrı kodlanmış cevap anahtarlarını cihaza yerleştiriyoruz. Doğru şıkları ekrandan kontrol ettikten sonra yüz puanı her soru için eşit olarak dağıtıyoruz. Aynı şekilde diğer grupları da okutarak puanlıyoruz. Her grubun cevap anahtarı ve puanlarını kontrol ediyoruz. Cevap anahtarları tanımlaması tamamlandığında optik formları oku butonuna tıklıyoruz. Okutacağımız formları cihaza yerleştiriyoruz. Ve tüm kağıtları oku butonuna tıklıyoruz. Okuma işlemi tamamlandığında eğer istersek kağıtları okuma hatalarına karşı kontrol edebiliriz. Kontrol işlemi için tüm kağıtları alıp tekrar okuma tepsisine yerleştiriyoruz. Ve tüm kağıtları kontrol et butonuna tıklıyoruz. Önceden okunan her bir kayıt ile birebir eşleşen formlar için kontrol hanesine tik atılır. Son aşama için sonuçları kaydet butonuna tıklıyoruz. Bu ekrandan Excel dosyası olarak kaydet butonuna tıkladığımızda okunan tüm form verileri bir Excel dosyasına kaydedilecektir. Excel dosyasında cevap anahtarları ve grafikleri de bulabilirsiniz.